Dostlarım selam. Odanın bu halini gördükten sonra hayatımı düzene sokuyoruz part üçü çekmem gerektiğini düşündüm. Çünkü yani ben toparlamaya çalıştıkça bu oda dağılıyor. Öğrenci evini yeniliyorum ve bir şeyler aldıkça her şeyi odama getiriyorum. Bu kitaplığı düzene sokmaya çalışıyorduk ama benim ilk önce odamı falan düzene sokmam lazım. Depolama alanına çok fazla ihtiyacım var. Bakın odanın son halini gösteriyorum size. Bakın her yerinde farklı bir detay. Alet edevat çantama sığamaz oldum. Böyle bir sürü alet edevatlarım var benim. Yeni aldığım bir şeyler sürekli buralarda. Dolapta bir şey bulmak istediğim zaman anında dışarıya başka şeyler çıkıyor. Bu ben burayı e, tek düze haline getirmeye çalışırken burada daha fazla eşyanın olması. Yani bu bir problem mi? Ben bunu nasıl düzelteceğim gerçekten? Bir şeyleri atmaya çalıştıkça. Aslında şöyle bir durum var. Koridoru yeniledim bu arada. Videosunu da bu akşam atacağım. Şu avizeyi yapmak o kadar zordu ki. Gerçekten o kadar zorlandım ki. Yere halı aldım. Kazandığım paralar nereye gidiyor görüyorsunuz. Koridorda şu kısma böyle bir raf aldım. Küçücük ama bu rafın altına üstüne şu kasalarımı koyup bu kasalarımın içine de böyle takviyelerimi ve komodinin içinde bulunan burada benim ilaçlarım bulunuyor. Aslında bende bayağı bir yer açılmış olacak. Koridorda e, direkt güneş almadığı için aslında bu takviyelerin ve ilaçların orada durması daha mantıklı. Buzdolabına koyanlar da vardır tabii ki ama buzdolabında biraz daha e, yer problemi oluyor. iki üç tencere koyunca zaten buzdolabı doluyor. Estetik duracak bir şekilde o rafa o kasaları koyacağım. Yani buradan bu kasalar gidince ve şu kasa bayağı bir yukarıdaki bayağı bir eşyamı aşağıya taşıyabileceğim ve oraya kutular gelecek. E, bu arada bu video tabii ki günlerimi belki haftalarımı alacak. En basitinden mesela alet edevat çantam bu yetmiyor. Sığmıyorum buna. Kesinlikle iki tane kutu alet edevat çantam falan olması lazım. Şu anda kahve içmeye çıkacağım. Şu an hiçbir işlem yapmayacağım ama evin böyle odamın en dağınık olduğu ve eşyaların böyle iç içe geçmiş olduğu anı göstermek istedim ki biraz böyle en kötüden en iyiye şeklinde bir değişim olsun diye. Öyle ben yine çok konuştum. Yani videonun başlangıcı için bu çok fazla.
Bir hafta sonra tekrardan merhaba dostlarım. Bugün kitaplık düzenlemeye ve hayatımızı sadeleştirmeye tekrar devam ediyoruz. Kombinimiz değişti. Aradan bir hafta geçti. Ben yine buradayım. Bugün şöyle bir değişiklik oluyor. Size bahsettiğim şu çekmecenin oradaki ilaçları ve bu takviyeleri şu kasalara koyup rafa yerleştireceğim demiştim. Şimdi onları yapacağım. Bunu... Şimdi bu ilaçları o kutuya yerleştirme ve hangisini seçeceğiz? Bunlara karar verelim. Ve artık şu kitaplıkta artık bir yer açalım. Öyle. Şimdi ilk işimiz, ilk işimiz ne? <laughs> İlk işimiz, İlk işimiz şu olsun. Rafa hangi renkleri e, koyalım? Hangi renk kasaları koyalım? Ben bu rafın yanına şöyle bir şey aldım. Bunun saksılı olan halini almadım. Şu şekilde bir e, çiçek aldım. Yeşil yeşil olmasın, aralarda renkler olsun diye bunu aldım. Şöyle şu kısmına yerleştireceğim. Ama tabii ki bu sap biraz uzun kaldı. Ah, düştü. Şu an biraz garip duruyor. Onu oraya tam tutturmadım. Bu çiçeğin de şu sap kısmını neye koyacağım biliyor musunuz? Ha? Şurada şöyle bir tane küçük bir e, vazon vardı benim. Gerçekten küçük. Avucuma sığıyor yani, öyle düşünün. Şu pampasları koymuştum buna. Bunu çıkartıp bu rafa şu şekilde koyup bunu da koyacağım. Ama tabii şu sapı birazcık keseceğim ki burada hani bu bunun tam dip kısmına denk gelsin diye. Bütün hepsi bitince bence daha güzel gözükecek. O vazonun yanında bir tane kasamız olacak. Şu kasalardan biri olacak. Buraya biraz daha yaklaşınca aslında şu lambanın önünü de kapatmış olacak. Şey mi yapsak ya? Üst tarafa şuraya mı koysak bunu içine yerleştirip? Dur bir ona en son karar verebiliriz. Aa, çok mu yeşil yeşil oldu ya? Burası kırmızı yeşil. Bu da turuncumsu bir şey. Yeşil. Çok uyumlu oldu. Ama ben uyumlu olmasını istemiyorum. Sorun burada. <laughs> Hoş geldin.
Aa, hoş buldum.
YouTube videosundasın.
Aa, miyim?
<laughs> Evet, buraya yenileme şeyini yenileme şeyini çekmek istemedim.
Ne güzel olmuş ya.
Dedim ki böyle bir ilk önce deneme yapıyorum. Ee, şimdi buraya böyle seçenekleri YouTube videosunda karar veriyorum.
Hmm. Ay çok güzel olmuş.
En sonda da ya bu arada Seray <laughs> evimizin yeni üyesi.
Evet.
Böyle işte artık o sizden önce görecek öğrenci evimi yeniliyorum serilerini.
Evet.
Ee, ben şey, Seray'ı da takip ederseniz bendeki spoilerları görmüş olursunuz.
Spoiler belki veririm gizlice. Bir şey demek istiyorum odama geçmeden. Hayatınızda başınıza gelebilecek en güzel şeylerden bir tanesi Hilal Bozbaş'la aynı evde yaşamak.
Dinliyoruz. Ya asıl senin de öyle.
<laughs>
<laughs> Ya çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz. <laughs> Rafın alt kısmına da burada benim şimdi ilaçlarım yığılı. Bu ilaçlardan kurtulacağız. Şöyle bir kutum var benim. Bu kutu buraya, bunu bir boşaltalım. <laughs> Dışını boyayıp şuraya şöyle koymayı düşündüm dostlarım.
Bu buraya tam oluyor. Mesela bu kasa yarım kalıyor ama bu kutu buraya tam oluyor. Böyle bu kutudan bir tane daha buraya getirince şurada şöyle bir vazo kadar ki bir boşluk kalıyor. O boşluğu kullanmak istiyorum diye. Değiştirelim. Burayı ne renge boyayabiliriz? İlk önce buraya karar verelim. Masaları da ne kadar gerçekten gerekli şeyler için kullanıyorum. Şunun gereksizliğine bak. Hadi ojelerim neyse. Ee, ojelerim güzel duruyor. Gayet kullanışlı duruyor. Ee, bu sadece bunun içinde duruyordu yani. Gerçekten harika bir depolama alanı benim için. Böyle şeyler falan var. Bu ne mesela? Bakar mısınız? <laughs> Benim bunun teki kaybolmuştu. Ben bunu mesela neden saklıyorum? Bunu at gitsin yani. Teki çalışıyor ama sanırım. Yani T pandemi zamanında falan almıştım bunu ama tekini kaybettiğim için böyle kaldı elimde. Ağız bandı mesela bunlar. Şu kağıt. Yani o kadar buranın yeri değil ki bunlar. Bu da göğüs bandı bunlar da bu arada. Bunlar okey, bunlar lazım olan şeyler zaten. Şimdi sırayla deneyelim. Önce şuradan bir keseceğim. Ama bunu Instagram Reels kısmına atacağım için bunu şimdi ben bir dik çekeceğim. <laughs> Bunu ben bir dik çekip sonra sizin kesilmiş haliyle geleceğim karşınıza. Dostlarım bu kesilmiyormuş. Burası bayağı böyle içerisi demir yani. Sadece bir tanecik teli kesebildim. O yüzden böyle kıvırdım. Zaten bu kıvrılmış hali de vazonun içine girer diye düşünüyorum. Buraların şu kısmı çok fazla boşlukta kaldı gibi hissettim. Şuradan kıvrıklık verirsem. Da tam şu köşesi iyi denk geldi. Çünkü vazo ve çiçekler hemen hemen turunculu, pembeli ve nar çiçeği renginde gibi olduğu için aslında bu üçlü combo, yani bu, bu ve bunları ne renge boyayacağımızı bunlara bakarak karar vereceğiz. Şöyle getirdim. Bunları ilk önce şu tarz, yani böyle pembe, nar çiçeği gibi kırmızı olan, aslında kırmızı yakışır mı? Ama yok yok, kırmızı çiçekler çünkü. Şu renklerin dışında diğerlerini şöyle bir şuraya serelim. Aa, yeşiller de iptal. Çünkü bu yeşil zaten rengarenk bir görüntü istedi. Renkleri çıkarttım şimdi. Bence buradan şeyleri eleyebiliriz. Beyaz mesela saçma. Bunu eleyebiliriz. Bir de siyah. Siyah da olmasını istemiyorum. Raf çünkü zaten siyah. O yüzden şu renkler arasından sarı sanki çok cart bir renk. Ama zaten böyle bir şeylerin patlamasını seviyorum. O yüzden bu olabilir. Hatta şu kahverengiyi de eleyelim. Çok karartmasın. İçimiz açılsın istiyorum. Şu pastel tonu mavi arka plan da biraz açık yeşil tarzında olduğu için çok patlatmaz. Yani bu renk birazcık bu yüzden iptal ettim.
Ay dostlarım, renge göre böyle her birine bir fırça attım. Ee, tam da altına denk getirdim. Aslında renkler burada ne görünüyorsa onu yansıtıyor. Ama ben dedim ki şunu şöyle bir rafta da görelim bu yeşille birlikte. Bakalım hangi renk daha çok yakışabilir. Ama benim gönlüm nedense mordan yana, böyle bir farklılığı hissettiriyor. Sarı çok fazla patladı ve böyle birazcık e, çok ince bir çizgide sanki böyle çirkin duran kısma geçecek gibi bir hissim var sarıda. O yüzden onun dışında bu pastelle hala aynı fikirdeyim. Arkadaki yeşil duvarla biraz birbirini yok edecek gibi. Ama bu da böyle biraz pastel olduğu için bu yeşil onunla uyumlu olabilirdi. Emin olamadım. Ama e, ya mavi ya da mordan yanayım. Ama e, koridorda mor uyumlu olacak gibi geliyor. Bilmiyorum. O böyle rengarenk olayı çok seviyorum. Of, halıma dökmüşüm ya. Ay geçmiyor da. İyi bari. Şöyle bir renkleri görelim. Hala daha mordan yana. Sarı no. Şu duvarın renginden dolayı şu mavi de. Mm-mm. So, hoş durmazsa da bir şey olmaz. Bir daha boyarız ya da bunu değiştiririz. Buraya daha uygun bir şey, ölçüde başka bir şey de getirebiliriz. Markete gittim. İşte Mamas Burger'e uğradım. Kargolarım vardı orada. Onları aldım geldim. Yemeğimi yiyeceğim. Sonra da akşam olsa da akşam video çekmeyi çok sevmiyorum ama e, bugün birlikte şimdi o çekmecedeki şu kitaplıktaki takviyelerimi şimdi boyadığım kutulara yerleştireceğiz. Ama çok fazla takviye ve e, ilaç falan var. O iki tane küçücük kutuya nasıl sığacak ki onlar? Ben yer açılacak diye seviniyordum ama çok da fazla yer açılmayacak gibi. Bu hemen kurudu. Zaten akrilik boya çok hızlı kuruyor. Ee, bu böyle ön tarafını kullanacağım. İçine de bir şeyler gelince içi gözükmeyecek zaten. Elim kadar. Bu yine birazcık daha geniş de. Ee, neyse bu iki kutuya sığdırabildiğimiz kadar ilaç ve takviyeleri sığdıracağız ve odamda yer açacağız. Bu arada e, şöyle bir durum da var. Bazı ilaçlar çok eski zamandan kalma ya da işte ne bileyim e, kulak damlası mesela almışım bir yıl önce. O kulak damlaları bir daha kullanılmıyor. Yani hani kafama göre bir şeyleri kullanmamam gerekiyor. Onları falan çöpe atacağız. Aslında e, hayatımı düzene sokuyorum ve gereksiz eşyalardan kurtuluyorum serisi gibi bir şey de oluyor bu. Çünkü e, hani o çekmeceyi açıp hiç burada atılacak bir şey var mı diye düşünmüyorum ve istemsizce ev dolduktan sonra bu ev neden bu kadar dolu, bu oda neden bu kadar dolu dedikten sonra aslında bu ayıklama işlerine girmeye başladım. Bir de tabii e, öğrenci evimi yeniliyorum serilerinde de buranın ne kadar, ay burası ne kadar doluymuş falan diyerek de fark ediyorum aslında. Ay dostlarım, ben yemek yedim, dizi falan izledim, edit yaptım. Ondan sonra biraz Seray'la muhabbet sohbet ettik derken <laughs> Şu e, şeyleri falan yapacaktık ya, onları yapmadım. Şimdi birlikte hemen e, şurayı, ay yanlış yeri gösteriyorum. <laughs> Birlikte şuraya el atalım artık. Çünkü şu kutulara sığdırmamız gereken şeyler var. Bunlar da buradan çıktı. Buradaki her şeyi böyle bir ilk önce şuraya boşaltalım. Ee, şuraya, şuraya, buradaki her şeyi buraya dökelim ve burada ayıklama yapalım diyorum ben. Şimdi dostlarım her şeyi buraya döktük. Çöp kovasını da yanıma aldım. Burada artık hiçbir şey kalmadı. Buradan çöpe atılacakları hemen buradan ayıklıyoruz. Daha sonrasında da bu mor ve bu kutuya yerleştireceğiz bakalım. Poşet mesela çöp. Telefon kılıfının e, takma yeriydi ve e, onu artık kullanmıyorum. Bu da çöp. üç yıl önce ablamın düğününde taktığım, belki bir yerde kullanabilirim ve ince yer kaplayan bir şey değil. Ondan bu kalabilir. Bazı şeylerin ne için olduğunu bilemediğim için e, ben üstüne bu şekilde mesela kulak için krem yazıyorum. Yani ben e, yoksa isimlerini unutuyorum. Bu, bu kulak damlasını mesela atıyorum çünkü zaten bunu e, bir hafta falan kullan doktor demişti. Kalanını kullanma demişti. O yüzden e, bu gereksiz artık. Bunu atıyorum. Pan. Mesela bu ne olduğunu bilmiyorum. Mesela bu sanırım hasta olduğum bir zaman diliminde kullandım ben bunu galiba. Ben bunu bir ChatGPT'ye sorayım. <laughs> Muallakta kaldıklarımızı da şu tarafa ayırayım. Bu da benim şu büyük tripodum var ya. Bunlar da böyle yükseltme alçaltma şeyi ve tripodu alalı bir, bir buçuk yıl oldu ve bunu hiç kullanmadım. Hiç de aramadım açıkçası. Çöp. Lavanta spreyi yastığıma sıkıyorum akşamları. Ben bunu kullanıyorum ve başucumda tutuyorum. Lex ne içindi? Aa, Fatma Türk diyor. Tamam, bu e, şey için. Yanmıştım ben arkadaşlar. E, denizde güneş güneşte yanmıştım sanırım. Bu o acıyı alması için. Sahte bilekliklere, kolyelere falan alerjim oluyor ve kızarıklık oluyor. O kızarıklığı, e, kızarıklığa bunu sürüyorum. Eczaneden almıştım ve çok iyi geliyor. Mesela zımba, zımbanın yeri burası değil. E, kitaplığım, şey masamın orada duruyor zımbam. O yüzden bu oraya gidiyor. E, bu da ChatGPT'ye sorulacak. Bu da Ajejeus'tan vermişlerdi. Bu bilekliği yaptırdığım yer, böyle ucunda da kalp var bu arada, çok tatlı. Bu bilekliğimden hiç çıkmıyor. Altın olduğu için de rahatsız etmiyor ve tahriş ya da alerji yapmıyor. Sevgilinizle böyle birbirinize sorabileceğiniz sorular var bunda.
Mesela şöyle sorular oluyor. Kendinle ilgili asla değiştiremeyeceğini düşündüğüm bir özellik nedir? Arkalı önlü bu şekilde. Erkek cevaplayınca bu erkeği işaretliyor. Kadın bu tarafa cevaplıyor, işaretliyor falan. Ben de bir gün sevgilim olduğu zaman bu soruları cevaplarız diye düşünerek bunu saklıyorum. Çok da tatlı. Bunu Trendyol'da falan da böyle satanlar da oluyor. Aja'dan verdikleri <laughs> kutunun poşeti atmaya kıyamıyorum. Bunu tabii ki poşetliklerin arasına koyalım. Böyle küçük poşetleri niye buraya koymuşum anlayamıyorum. Düğme, düğmenin yeri de burası değil. Böyle düğme vidalar için falan bunları alet edevat çantasına koyabilirim bence. Şunu da yıkayacağım. Bu da yüz e, bandı. E, işte bu ağzınız açılmasın, şey yüzünüzü diri tutsun falan diye. Bunu bir tur yıkamam lazım ama. Bu da ChatGPT'ye sorulacak. Bu şey boynum tutulmuştu. Zeynep vermişti bunu sağ olsun. Zeynep bana kadın dayanışmasını hatırlatan bir arkadaşlığım. O yüzden o vermişti bana, bir ara boynum tutulmuştu. Zeynep'le buluştuğum bir gün bunu ona götüreyim. <laughs> Çinko pastil bu. Bu neyin nesi çöp. Fener tabii e, malum büyük depremden sonra. Ha böyle tepesine tepesine basıyorduk. Babam vermişti bunu da bana, kalsın. Kablo tutucu bu ama bunu asacağım bir yer yoktu. O yüzden bu böyle kaldı. Bu da ıvır zıvırlar kutusuna gidebilir kitaplıkta. Metre çok kullanıyorum metreyi. Çünkü sürekli bir yerlere bir şeyler yaptığım için bunu o kitap masama koyabiliriz. Bu kutuda ne var biliyor musunuz? Bu kutuda T on on beş yıl, yirmi yıl, otuz yıl önceki fotoğraflar, videolar var. Diş teli taktırmadan önceki dişlek halimi görün. Bu da bu da ablişkom. Ne kadar zayıfmış. Bunlar bu kutuda ama bu kutu çok büyük ve gereksiz. Bunları ayrı bir şekilde ayarlayabilirim. Şu düğmeleri de alet edevat çantasına koyabilirim. Bu neydi? Bu burun spreyi ve bu burun spreyleri tabii ki geçmiştir. Çünkü bu burun spreyini falan alalı iki üç yıl falan oldu galiba. Aa, bu iki bin yirmi dört, aa, Kasım, Kasım iki bin yirmi dörtte üretildi mi bu, son tüketim tarihi mi? Dolmuş gibi düşündüm. Kum saati ve bu kum saati dolmuş olarak düşünüyorum ve çöp. Bu Madakasol neydi ya? Sanki ama ChatGPT. Ağız bandı, sürekli linkini de veriyorum zaten. Bu da komodinimin başucunda durması gereken bir şey. Aa, zaten bir tane kalmış. Vermidon. Vermidon neydi mesela? Vermidon ağrı kesici falan değil değil mi? Evet, bu kutuda ne var? Bakalım. Bu kutu boşmuş. Ajanın. Kutu güzel. Ben bunu e, bir şeylerde kullanırım diye büyük bir ihtimal düşünerek atmadım. Yok, çöp.
Ha, Vicks bu da. Ee, bu kalsın. Parol herhalde bildiğim tek şey bu çıktı. Ağrı kesici. Bu da yazın kullanıyordum bu arada. Bacaklarıma sıkıyordum. Çünkü yatarken sinek böcek falan ısırmasın diye. Ben şunlara bir ChatGPT'de bakayım. <laughs> Neymiş ne değilmiş. Bunların atılacaklarını atayım ben. Bu da benim iki terabaytlık harici hard diskim. Bunu da işte telefonu hafızam dolduğu zaman bunları atıyorum. Yedekleme alanı almıyorum. Ben bunları kullanıyorum yani. Bunları şimdi ben bu ikisine anca sığar bunlar ya. He, doldu taştı. <laughs> Hadi şuradaki küçük olanları şuna koyalım mesela. Şuraya da bir tane kasa koymalıyım galiba ben. Şu sarıyı koyalım bence. Ay dostlarım, ben şu şöyle bir şey yaptım. Bunu yukarıya koydum. Biraz garip mi duruyor burası? Bu kaldı. Bu da buraya, aa bak bu buraya sığmıyor mesela. Şu şekilde açıkta bu kaldı. Bunu da son karar şu şekilde verildi. Bunlar altında. Bu bu şekilde. Dostlarım ben şöyle üç tane böyle üçlü bir kutu almıştım. Büyüğünü banyoya kullanacağım. Bunu da yatağımın başına koyacağım. Rafa mı olsa acaba dedim. Sığıyor mu boyu? Ah, of, kararsız kaldım şimdi. Ama bu buranın değil ya. Buradan bakalım. Şu fazla yukarıda duruyor değil mi? Onu sanki kessem daha iyi olacak. İçime sinmedi çünkü istediğim gibi olmadı. Hmm. Patlayan renkleri yakalayamadım gibi. Raf tahmin ettiğimden daha küçükmüş. Şimdi takviyeleri falan koymayı planlıyorum. Ne takviyesi? İlaçlar zor sığdı. Üstelik attığım bazı ilaçlar oldu. Ona rağmen bu, biz bu kitaplıktan ne eksilttik o zaman? Hiçbir şey. <laughs> Şu komodinimdeki çekmeceyi eksilttik aslında. Kitaplıktan da sadece iki tane kasa aldık. Ya o raf kötü mü oldu sizce? Kim aklıma bir şeyler geldikçe belki şeklini değiştiririz. Oradan çok emin olamıyorum. E, çekmecesini falan neden boşaltıyorum biliyor musunuz? Komodin gibi bir sehpa gibi bir şey gelecek. Böyle yan sehpa gibi. Ama ben onu burada komodin gibi kullanacağım. Hepsi buradanın işbirliğinden gelen bir sehpa. O buraya gelecek. Bu komodini de Alicanların e, evinden almıştım ben bu komodini. E, bunu da bir arkadaşıma vereceğim. Aslında şurada da şöyle E, kitaplarım falan var benim bayağı burada. Çok da güzel toparlayan bir komodin ama e, çok uzun süredir bende bir değişiklik olsun istiyorum. O komodin gelince de bu da bunu ben bunu, bunu nereye koyacağım? Hani o da zaten tıklım tepiş. Hepsi buradan işbirliğinden gelen uyku setim ben seçtim. Bugünü sonlandırıyorum. Kafam karıştı gerçekten. Saat on ikiye geliyor neredeyse. Bütün gün yatıp e, akşam iş yapmaya başladığım için. Bunu ne yapacağımı bilmiyorum. Bu da en küçük boyu ama ben de şey düşündüm. Bunu da e, burada üst tarafta kullanırız diye düşünüyorum. Of, düzenlemek istediğim o kadar çok şey var ki, atmak istediğim o kadar çok şey var ki, evde çok fazla eşya olunca neyi nereye koyacağım gerçekten ay düzenle kafayı bozdum ama hiçbir şekilde de evi de düzene sokamıyorum gibi bir şey oluyor. Ay neyse, çok konuştum ben ya. Bir de bu videoların editlemesi var. O da uğraştırıyor. <laughs> Neyse dostlarım, hepinizi çok öpüyorum. Ee, artık bir sonraki videoyu ne zaman açarım bilmiyorum. Şunları falan yarın yaparız dedim ama benim sağ solum da belli olmaz. E, bir bakmışsınız yatmayı tercih etmişim ve video çekmemişim. Ama video çeksem aslında iyi olur. Bir sonraki günde görüşürüz.